Evet arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir videoya gelin gençler. Arkadaşlar bu videomuzda e, bazı yaratıkları kapıştıracağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanala bir abone bir like arkadaşlar bekliyoruz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hemen videoya geçelim. Buradan arkadaşlar ilk olarak yaratıklarımızı alalım. Buradan sıfır doksan altıya alalım arkadaşlar. Onun özelliklerini göstereceğim size gençler. İlk başta arkadaşlar Round one'la başlayacağız arkadaşlar. Bütün bütün her şeyi kapıştıracağız ama ilk başta şuna diğer envanterlerimizi bir koyalım arkadaşlar. Şuradan diğer e, bütün Rainbow Friends arkadaşlar şeyleri kapıştıracağız. Şunu açalım. Şunu kapatalım.
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Oh, çok güzel oldu.
Arkadaşlar yanlış yere koydum. Birkaç tane köylü koyalım. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Bakın arkadaşlar kim alır sizce?
They always scream. There's always parts being cut off.
sıfır doksan altı ile arkadaşlar karton katı.
A
Ama oha ya! Oha!
Arkadaşlar bir sonraki videoda hazır olun.
Nine. Once again.